Merhaba arkadaşlar, sizlere güzel bir haberim var. Dün gece saatlerinde yeni DLC tanıtıldı ve çıkış tarihi de yayınlandı. War Sails adında yeni DLC'miz oyuna gemi savaşları ekleyecek ve 17 Haziran'da çıkış yapacak. Bu videoda sizlerle yeni DLC ile ilgili paylaşılan her şeyi inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden incelemeye başlayalım. İlk olarak fragmandan başlayalım. Fragmanın ilk sahnelerinde bizi bir gemi üzerinde hazırda bekleyen askerler karşılıyor. Burada gördüğümüz kişinin DLC ile eklenecek yeni Nord Krallığı'nın kralı olduğunu ve buradaki askerlerin de Nord medeniyetinin askerleri olduğunu düşünüyorum. Fragman biraz daha ilerlediğinde arkadaki gemileri iyice görebiliyoruz ve Viking tarzı gemileri olduğu çok açık. Nordlar Vikinglerden esinlenilmiş yeni bir krallık olacak, aynı Warband'daki gibi. Biraz daha ilerledikten sonra bir tarz gemi savaşı görüyoruz. Sancakların kırmızılığından savaştıkları medeniyetin Vlandia olduğunu düşünüyorum. Sonraki sahnede Nordların bir şehrine göz atıyoruz. Bu sahnedeki kale gerçekten müthiş gözüküyor. Buradaki adadan anladığımız üzere Nordlar Vlandia'nın üstünde kalan okyanustaki adalara kadar yayılacaklar. Sturgia'nın üzerinden bu adalara kadar yayılmış devasa bir gemi krallığıyla karşı karşıyayız. Sonraki sahnede birkaç yerleşkeyi daha görüyoruz ve yeryüzü şekillerinden bu adanın Vlandia'nın sol üstünde olduğunu anlayabiliyoruz. Nordlar haritanın üst kısmında kalan bir tehdit olacak. Sonraki sahnede Kuzey yerleşkesi görüyoruz. Makib'in denizle bağlantısı olmadığından burasının Çaykağan'da olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki sahnede Monçuk Kağan'la bir adet Kuzey Kağan muhafızını birlikte görüyoruz. Bu gemi tarzları Osmanlı kadırgalarına benzemiş. Bir sonraki sahnede Lukon'u geminin güvertesinde yürürken görüyoruz. Bu gemi tarzı Avrupalıların kadırgalarına benzemiş. Bir sonraki sahnede Sturgia'nın gemilerini görüyoruz. Bunlar da klasik kadırga tarzında olmuş ve ilerideki surlardan ve gemilerden buranın Epikrotea yakınları olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki sahnede Kaladok'la birlikte Batanya gemilerini görüyoruz. Açık konuşmak gerekirse Batanya gemileri balıkçı teknesine benzemiş. Ama herhangi bir denize kıyısı olmayan medeniyetten çok da büyük gemiler beklemek yanlış olurdu. Bir sonraki sahnede Asaray kadırgalarını görüyoruz. Burada anlatabilecek çok fazla bir şey yok. Bir sonraki sahnede Dertert'le birlikte ilk galyonları görüyoruz. Okyanusa kıyısı olan Vlandiyalıların galyonları olması çok daha mantıklı olmuş. Bir sonraki sahnede bir gemi savaşı bizi karşılıyor. Asaraylılarla Vlandiyalıların arasında gerçekleşiyor bu savaş. Buradaki arbeletçilerin atış yaptığını ve bir mancılığın ateşlendiğini görüyoruz. Buradan gemi savaşlarında kuşatma aletleri olacağını anlayabiliriz. Benim merak ettiğim ilk sahnelerde gördüğümüz Nord Kalesi'ni kuşatırken kuşatma aletini gemiye koyabiliyor muyuz? Eğer böyle bir şey mümkünse gerçekten müthiş bir DLC olur. Bir sonraki gemi savaşı sahnesinde Kuzeyitlerle Nordlar arasında bir gemi savaşı izliyoruz. Bu kısım Nordların Sturgia'nın üzerinden yayıldığı teorisini ve çoğu kişinin paylaştığı Nord haritasının doğru olacağını gösteriyor. Ve savaşın taraflarından dolayı burası Kuzeyit'in üst kısımları olduğunu düşünüyorum. Bir sonraki sahnede Sturgiyalılarla Batı İmparatorluğu'nun yaptığı bir gemi savaşını görüyoruz. Gemi tarzı Kuzey İmparatorluğu'yla aynı sayılır ve anladığım kadarıyla gemilerle birlikte bir düşmanın sınır bölgesine uzak bir yere götürmek önemli bir seçenek olacak ve gemileri haritadaki nehirlerden götürebileceğiz. Sonraki sahnede Vlandiyalılarla Asaray'ın savaşına geri dönüyoruz ve burada Asaraylıların yollarını kapatan Vlandiya gemilerini batırarak geçtiğini görüyoruz. Bir sonraki sahnede Kuzeyitlilerle Nordların savaşına geri dönüyoruz. Burada kalkanlardan çok daha belli oluyor. Savaşın Nordlarla olduğunu ve karlı dağlardan burasının Kuzeyit'in üst kısımları olduğu bir nevi doğrulanmış oluyor. Sonraki sahnede Sturgiyalılarla Batı İmparatorluğu'nun savaşına geri dönüyoruz. Buradaki gemilerdeki kalkanların üzerindeki desenler hiçbir klanınkine benzemiyor. Bu yüzden yeni klanlar da ekleneceğini düşünüyorum. En son sahnede bizi DLC'nin ismi ve çıkış tarihi olan 17 Haziran karşılıyor ve fragman bitiyor.
Şahsen DLC'nin güzel olacağına inancım büyük. Fiyatı konusunda çok emin olmasam da Steam'de 10 dolar civarı olacağını düşünüyorum. Yine DLC çıktığı gibi size tanıtım videosunu çekeceğim. DLC'nin Steam sayfasına geçmeden çoğu kişinin kaçırdığı DLC ile birlikte getirecekleri güncellemede oyuna eklemek istedikleri mekaniklere gelelim. Gizli öldürme mekaniği eklemek istiyorlarmış. Bu mekanik paylaştıkları resimde bir sığınakta kullanılıyor. Bu işaret dolarsa tüm sığınak alarma geçiyor büyük ihtimal. Aynı mekanik zindanlarda da olacakmış ve yapay zeka seslere karşı duyarlı olacakmış. Karanlığı ve çevresel faktörleri kullanarak saklanabilecekmişiz ve bu konuda ne kadar iyi olduğumuz ekipmanlarımıza ve serserilik yeteneğimize bağlıymış. Rastgele olaylar ekleyeceklermiş. Random Events moduyla aynı olay. Tek farkı oyun için biraz daha hikayeselleştirmişler gibi. Yerleşkelerdeki projelerin de üstünde ufak oynamalar yapacaklarmış. Müzakere mekaniği eklemek istiyorlarmış. Uzaktaki bir düşman birliğiyle yerleşkede olması fark etmeksizin görüşebiliyoruz. Oyunun savaş kısmı için yeni bir silah olarak sapan ekleyeceklermiş. Daha çok yağmacıların kullanacağı ya da bizim oyunun erken aşamasında kullanacağımız bir silah çeşidi olacaktır. Bunun dışında mızraklı askerler hakkında yapay zeka geliştirilmesi yapılmış ve artık birinci silah tercihlerini mızraktan yana kullanacaklarmış. Bu sayede süvarilere karşı daha dengeli yapmayı planlıyorlarmış. Bunun dışında oyunun yapay zekası genel anlamda iyileştirilecekmiş. Çoğumuzu ilgilendirmeyecek olsa da modcular için birkaç ekleme ve dosya türü desteği eklemişler. Bahsetmeden geçmek istemedim. Steam sayfasına geçmeden önce başka bir DLC üzerinde daha çalıştıklarını söylüyorlar. Bu DLC daha çok hikaye odaklı olacakmış ve şu anda üzerinde çalışıyorlarmış. DLC hakkında başka bir bilgimiz yok. War Sails DLC'nin Steam sayfasına geçelim. Burada yazan her şeyi Türkçe şekilde açıklamaya yazacağım. En ufak detayına kadar merak edenler açıklamayı okuyabilir. Ben sadece anlatmaya değer kısımlarından bahsedeceğim. Zaten burada yazan çoğu şeyi fragman hakkında konuşurken anlattım. Nordların yerleşkeleri dağınık bir şekilde olacakmış ve zenginliklerinden faydalanabilecekmişiz. Anladığım kadarıyla ticaret için yeni ticari eşyalar ekleyecekler oyuna. Gemi savaşlarını orta çağda esinlenerek tasarlamışlar ve gerçekçi deniz mekaniği ve rüzgar mekaniği ekleyeceklermiş. Kadırgalarda bile yelken olmasından rüzgarın büyük önem taşıyacağı anlaşılıyordu zaten. Düşman gemilerini ister çarpabilir, istersek de birçok yerinden çıkıp savaşabilirmişiz. Burada en çok dikkatimi çeken kısım uzaktan saldırma oldu. Gemileri kuşatma aleti koyma olayı bayağı ilgi çekici duruyor. Düşman yapay zekası da birçok ortaçağ taktiği kullanarak kendini en iyi şekilde savunmayı deneyecekmiş. Yani dikkat edin, bir anda geminiz düşman askerleriyle dolabilir. Nordların adalarda ve haritanın kuzeyinde bulunacağı ve açık denizlerde gezeceği anlatılıyor. Rüzgarın haritada da gemi hızında büyük önem taşıdığını ve hava olaylarına dikkat etmemiz gerektiğini söylüyor. Ayrıca gemilerin bütünlüğünü kontrol etmemiz gerekecekmiş. Yani gemimiz hasar aldığında gidip tamir ettirmemiz gerekecek. Oyunun dengesini tamamen değiştiren bu DLC sayesinde kıyı yerleşkenizi eğer korsanlardan ve denizden gelen saldırılardan koruyabilirseniz o şehirlerden çok daha fazla para elde edebilirsiniz. Kıyı yerleşkelerini artık denizden de kuşatmanız gerekecek. Yoksa deniz üzerinden şehre yardım gelebilirmiş. 18 farklı gemi modeli arasından istediğimizi kullanabilirmişiz. Her birinin kendine ait özellikleri varmış. Örnek olarak kadırgalar fazla asker taşır gibi. En iyisi bu gemileri istediğimiz gibi özelleştirebilmemiz. Yani 80 asker yerine 40 asker alsın ama mancınık koyalım gibi değişiklikler yapabilecekmişiz. Ayrıca kültürünüze ve şehrin gelişmişliğine göre gemilerin önüne takabildiğiniz kafalar değişiyormuş. Yeni zırhlar, silahlar, yetenekler, saç stilleri, dövmeler gibi yeni birçok şey eklenecekmiş. Asker araçlarına gemici askerler eklenecekmiş ve gemicilik geçmişi olan yeni yoldaşlar eklenecekmiş. Yeni görevler ve sinematiklerle gemi mekaniğini öğrenebilecekmişiz. Ve DLC ile oyuna yeni müzikler ve gemilerle alakalı ses efektleri eklenecekmiş.
Evet arkadaşlar, DLC hakkında elimizde olan tüm bilgileri sizin için derledim. Eğer gözden kaçırdığım bir şey varsa yorumlarda belirtmekten çekinmeyin. Umarım beklediğimize değecek bir DLC olur. Bu tarz daha fazla video için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.